Üçüncü dersimizde değişkenleri öğreneceğiz. Değişkenler şuradaki variables kısmında yer alıyor. Bunun içerisinde farklı farklı şeyler var. Hepsini öğreneceğiz birazdan. Şurada en üstteki initialize olan e, global olanı seçiyorum. Bu ne işe yarar? Bunun arkadaşlar şuradan ismini değiştirebiliyoruz ilk olarak. Ve bunun sonuna ne eklerseniz değişken e, onun haline bürünüyor. Yani ben buraya gider de yazı eklersem veya label'daki text'i buraya eklersem bu bir yazı değişkeni haline geliyor. Bunun içerisine yazı girebiliyorum veya boş bırakabiliyorum. Ben bunun içerisine sayı eklersem veya sayı içeren herhangi bir metin eklersem bu sayı değişkeni haline geliyor. Veya liste bölümünden ben buna boş liste ekleyebiliyorum. Yani liste oluşturabiliyorum. Daha sonradan ben buna e, içerisine bir şeyler ekleyebiliyorum. Şuradaki add item, yani item ekle diyerek sonradan buna listeye element dahil edebiliyorum. Veya e, önümüzdeki derslerde göreceğiz. E, Firebase üzerinden liste oluşturduğumuzda direkt olarak bunun içerisine çekebiliyoruz. Yani listeyi direkt buraya bağlarsak bu bir e, liste değişkeni haline gelebiliyor. Şimdi biz size basit bir örnek verelim. Şu text box içerisine yazılan değer butona tıklandığında değişkene aktarılsın. Değişkenden de label'a aktarılsın istiyoruz. Tabi bu bir örnek. Uygulama yaparken çok daha farklı şekilde kullanabilirsiniz. Sadece öğrenmek açısından. Şimdi butona tıklandığında şu değişkenimi yazı değişkeni olmasını istediğimden dolayı şunu şöyle yapıyorum. Ve bunun üzerine geldiğimde bir tane get, yani getir, değişkeni getirmek için, bir tane de set, yani değişkeni ayarlamak için e, şeyler bulunuyor. Bunun setini alırsam, yani değişkeni ayarla dersem neye ayarlayacağım değişkeni? Text box içerisindeki yazıya. O yüzden text box text'ini alıyorum. Ben butona tıkladığımda text box, text box içerisindeki yazı değişkenin içerisine aktarılacak. Daha sonrasında başka bir buton ekleyelim. Şu butona tıklandığında ise e, de, değişkenimin içerisinden şu label'ı aktarsın. Buton diğer butona tıklandığında label'ın yazısını, text'ini set, yani ayarla, değişkenimin üzerine geliyorum. Değişkenimi getiriyorum. Yani burada butona tıklanınca değişkenimizi ayarladık. Text box içerisindeki yazıya. Burada da label'ın içerisine ayarladığımız değişkeni buradan geri getirdik. Şimdi bir deneyelim.
Evet, şimdi uygulamamız açıldı. Buradan ben buraya deneme yazarsam birinci butona tıkladığımda değişkenime deneme ismini gönderdi. İkinci butonuma tıkladığımda değişkenimden label'a o yazıyı gönderdi arkadaşlar. Şimdi biz bunun aynısını matematik olarak da yapabiliriz. Nasıl yaparız? Ee, bu yazı yerine ya da bu yazı kalsın. Mesela ben bunu şöyle matematik olarak şuradan matematiği seçersem, yani boş sayıyı seçersem, ayarla dediğimde bir matematik değişkeni olacak. Ve butona tıkladığımda bunun direkt olarak yazmasını istemiyorum da e, toplamasını istiyorum. bir ile toplasın. Değişkenimi bir ile toplasın. Ne yapmış olduk? Butona tıkladığında text box içerisindeki değeri buraya aktardık. Daha sonra tekrar alttaki butona tıkladığında bu değerin üzerine bir tane ekledik. Label'a yazdırdık. Ben buraya beş yazarsam bunu değişkene aktardı. Alttaki butona tıklayınca üstüne bir ekledi, altı olarak yazdı. Şimdi bunun bir de liste hali var arkadaşlar. Liste halinde gösterelim. Şu label yerine şuradan list view koyacağım. Evet. Şimdi şu text box'tan iki üç tane yapalım. üç tane text box ekledim. Butona tıklandığında o text box'lar içerisindeki değeri bu liste değişkenine ekleyeceğiz. Şimdi bir tane değişkenimiz var. Biz bunu liste haline getirmek için şuradan create empty list, yani boş liste olarak buraya ekliyorum. Deneme isminde bir boş liste oluşturduk. Butona tıklandığında buradan liste bölümünden add items to list, yani listeye item ekle eklentisini alıyorum. Bunun burasında bir çark var arkadaşlar. Buradan çarkın içerisine item ekleyebiliyorum. Benim üç tane text box'ım olduğu için üç tane ekledim. Üstteki liste bölümüne listemizi seçmeliyiz. Oluşturduğumuz değişken listesine şöyle üstüne gelince getir diyoruz. Ve buraya eklemek istediğimiz itemları seçiyoruz. Text box içerisindeki yazıları ekleyeceğiz. Sağ tıkladım, duplicate dedim. İkincisini seçtim. Ve üçüncüsünü seçtim. Şimdi buraya üç tane yazı yazdım. Sayı da yazabilirim. Hiçbir şey fark etmez. Buraya yazdıklarımı butona tıklayınca değişken listesine atadık. Altına tıklayınca gördüğünüz gibi bilgisayar, pervane, uçak şeklinde listelendi. Eğer ki ben bunları yan yana göstermek isteseydim, yani şöyle diyelim, iki tane item ekledik diyelim. Ben buradan bir item'ın içerisine text bölümünden join, yani yazı değişkeninden join'i alır, alarak bunun içerisine şöyle üç tane yapıp bunları eklersem, daha sonra bunu kopyalayıp tekrardan aşağıya eklersem bu şekilde yan yana yazdıracaktır bunları. İki tane değişken eklediğimden dolayı iki tane yazdırdı. Yani değişkenlerinizi e, bu şekilde yan yana da yazdırabiliyorsunuz. Aralarında boşluk olmasını istiyorsanız da şu aralarına birer tane daha eklersiniz. Oraya da şu yazı bölümünden bu boş yere de bir tane boşluk koyarız. Gördüğünüz gibi boş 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 şeklinde yaptı. Aşağıda false demesinin nedeni boş olmasından. Evet, bu şekilde yazdırabiliyoruz. Örnek olsun diye bunu da göstermek istedim. Şimdi değişkenler içerisinde farklı şeyler var. Şu arkadaşlar ikisi şununla aynı. Yani üstüne geliyoruz, getir diyoruz ya, set getir. Bunları isterseniz de buradan seçebiliyorsunuz. Aynı işlev. Diğerleri ise e, şu global ismi olan, ben bunu eklediğimde farklı bir blokta bunu çağırabiliyorum. Yani butonda tıklandığında bunu ben çağırabiliyorum. Ama şuradakiler sadece içerisinde bulunduğu e, içerikte işe yarıyor. Yani sadece bu butonda işe yarayacak. Ben bunu buradan çağıramayacağım. Bunlar da aynı değişkenle aynı mantık, ancak işte kısıtlı diyebiliriz. Bu da şu şekilde bağlamaya yarıyor. Yani ben böyle bir değişken oluşturdum. Buna e, elemente bu şekilde değişken ekleyebiliyorum. Şimdi bunları da göstereceğim. Şunu aldım. Şuradakini. Butona tıklandığında e, bize şu değişkeni alıyorum arkadaşlar. Şöyle koyuyorum. Hiçbir farkı yok aslında. Sadece bu blok içerisinde çalışacak. Buna add item diyeceğim.
Text box'taki yine yazıları yazdıralım. Liste yerine de şunun üstüne gelerek listemizi seçiyoruz. Ben bu listeyi buradan çağıramıyorum bakın. Bu şekilde yaparsam hata verir. Çünkü bu buraya ait bir liste oldu. Şimdi bunları çağırdıktan sonra ben bu listeyi şöyle list view'ı bunun dışına koyarsam ve getName olarak bu listeyi ayarlarsam yine hata verecektir. Çünkü bu sadece içerisinde çalışan bir şey. Burada list view elementini bu liste içerisinde yine ayarlamış oldum. Yani ikinci bir butona tıklama gereği kalmadı. Gördüğünüz gibi alt alta yine yazdırdı. Bir de arkadaşlar bu değişkenler içerisinde şu var. Bu ne işe yarar? Bu da e, şöyle bir label ayarlarsak şunları silelim. Bir tane label koyalım şuraya. Evet. Bu şu işe yarıyor. Buradan mesela aynı mantık. Bu da sadece e, bloklara bağlı olarak çalışabiliyor. Label diyorum. Label'ın yazısını ayarla diyorum. Neye ayarlayacağız? Bakın bunu değişkeni buraya bağlayabiliyoruz. Bu değişkeni isimlendirelim. İşlem diyelim buna. Ben buna şu matematik bölümünden toplama işlemi ekleyebilirim. beş olsun. beş olsun. üç olsun. on üç etti. Bunu bir de eksi yapabiliriz. Bunları toplasın. bir çıkarsın. Bunu yaptıktan sonra aynı şeyi şuradan çarptırabiliriz. Yani çarpma işlemini aldım. İşlemimi getiriyorum. Son olarak üç ile çarpsın diyelim. Ne oldu? on, on üç etti. Eksi bir çıkardı. on iki. on iki ile de üçü çarptı. otuz altı etti. Bunlar e, böyle label'a bağlanabiliyor. Bunun da böyle bir özelliği var. Çok fazla kullanacağını sanmıyorum ama. Mesela tıkladım. otuz altı sonucunu verdi. Bunu farklı işlerde de kullanabiliyorsunuz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Değişkenleri öğrenmiş olduk. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.